Arkadaşlar merhaba, mutlak değer konusuna hoş geldiniz. Kazanım testi 1'e başlıyoruz. Bakalım birinci soruya. Mutlak değerde biliyorsunuz mutlak değer çubukların içerisinde sayı varsa bu sayıyı dışarıya pozitif olarak çıkarıyoruz. Bakın sayı varsa, ifade varsayı az sonra sorular çözerken de anlatacağım. Yani bu mutlak değer 5, 5 diye çıktı. Mutlak değer eksi 2, 2 diye çıktı. Mutlak değer eksi 8, 8 diye çıktı. Aradaki işaretlerimize de dikkat edeceğiz. Payda çizgisi. Bu eksi 2 dışarıya 2 diye çıktı. Eksi 1, 1 diye çıktı. Eksi 4, 4 diye çıktık. Aradaki işaretlere bakın, burada eksi var, burada artı var. Bunlara dikkat edeceğiz. 5 artı 2, 7, 8 daha 15. 2 eksi 1, 1, 4 daha 5. 15'i 5'e bölersek de 3 olur. Doğru cevap C şıkkı. 2'ye bakalım. A negatif bir sayı. Geldik bak harfli ifadelere. Harfli ifadelerde mutlak değerin içerisinde böyle harfli cebirsel bir ifade varsa negatifse dışarı işaret değiştireceğiz. Pozitifse olduğu gibi çıkaracağız. A negatif bir sayı. Burası o zaman içerisi negatif. Negatifse dışarıya çıkarken işaretini değiştirip çıkarıyoruz. Önünde eksi var. Dikkat ve parantez açalım. Peki A negatif bir sayı. Önündeki eksiyle çarpılınca ne olacak burası? Pozitife geçecek. 1 eklendi zaten pozitif. Yani buranın içerisi hakkındaki yorumumuz pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi aynen çıkardık. Artı negatif bir sayıdan 3 çıkarırsak her türlü negatif olur burası. Negatifse işaretini değiştiriyorum. Eksi A artı 3. Parantez yapabiliriz şuraya. Peki bu eksi içeri dağıtalım. Eksi A eksi 1 artı A. Burada da artı içeri dağıtırsanız aslında aynısı olacak. Artının çarpmada bir etkisi yoktur. Eksi A artı A'yı nötrledi. Eksi A eksi 1 artı 3 artı 2 kaldı. Yani kısaca sayıyı önde yazarsak 2 eksi A ya da bu şekilde hangisi verilmişse 2 eksi A verilmiş. O zaman doğru cevap E şıkkı olur. Üçüncü soru. A, B, C gerçek sayılarının sayı doğrusundaki yerleri aşağıdaki gibidir. Yani bu negatif, bunlar da pozitif. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkarırsak bu zaten eksiyle artıdan burası eksi olacak. İçerisi her türlü negatif olduğunu anladık. Bu tarz çıkarma sorularında şunu da kullanabilirsiniz. Şimdi A B'den küçük ya. Bak bu da size ipucu olsun. Bunu sola eksi olarak atarsanız A eksi B küçüktür 0 oluyor. Yani sıfırdan küçük negatif olduğunu anlayabiliyorsun. Şunları temizleyeyim. Burası negatif. O zaman dışarı işaretini değiştirip çıkarıyorum. Eksi A artı B diye. B artı C ikisi de pozitif pozitif. İki pozitif sayı toplarsam içerisi pozitif olur ve olduğu gibi dışarı çıkar B artı C. Burada eksi var. Buna dikkat. Parantez. A ile C'yi kıyaslıyorum. Yine aynı yapalım. Bakın A C'den küçük. A C'den küçük. Bunu sola atarsam A eksi C sıfırdan küçük, yani negatif olur. İçerisi negatif bir sayı. O zaman işaretini değiştiriyorum. Eksi A artı C diye dışarı çıkardım. Eksiyi içeri dağıtırsak burası artı A eksi C oldu. Şöyle burayı toplayalım. 2B diyelim artı C. Gidenler artı C eksi C götürdü. Eksi A artı A birbirini götürdü. Sadece 2B kaldı. Doğru cevabımız B şıkkı. Dördüncü soruya bakalım. A, B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi A'yı Eğer A pozitif olsaydı dışarı çıktığında A bölü A yani 1 olurdu. A negatif olsaydı da onu da şurada yapalım. A bölü eksi A'dan eksi 1 olurdu. Ya eksi 1 ya artı 1 burası, yani iki ihtimal var. Buna da benzer şekilde eğer olduğu gibi çıksaydı 3B bölü B, B'ler sadeleşir 3 olurdu. Eğer B negatif olsaydı dışarıya eksi 3B diye çıkardı. Eksi 3B bölü B'den de eksi 3 olurdu. Benzer şekilde C için geçerli. C eğer ki burada pozitif olsaydı C bölü C diye çıkıp 1 olurdu. Negatif olsaydı C bölü eksi C diye çıkıp eksi 1 olurdu. Fakat bunun önünde eksi var. Buna dikkat. Buraya eksi koyup yani eksiyle çarpıp buranın artı 1 olabileceğini, buraya eksi koyarsam eksi 1 olabileceğini aslında fark etmedi. Ya eksi 1 ya artı 1 her türlü. Peki olamaz. Arkadaşlar şu ifade ya 1 ya eksi 1. Bu ifade ya 3 ya eksi 3. Bu ifade eksisiyle beraber bile olsa ya 1 ya eksi 1. Peki hepsini pozitif alırsam 1 artı 3 artı 1'den 5 oluyor mu? Oluyor. Bakın bu olabilir. Peki bir tanesini eksi yapalım. 1 artı 3 eksi 1 yaparsam sonuç 3 olabiliyor. Harika. Peki birleri eksi yapıp 3'ü artı yaparsam şöyle 1 olabiliyor. Olabildi. Eksi 3 olabilir miyim? Olabilirim. Birlerden birini artı, 3'ü eksi, diğer biri eksi seçersem bu artı 1 eksi 1'i götürüp eksi 3 olabilir. Ama eksi 4 yapamayız arkadaşlar hiçbir şekilde. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olur. Beşinci soruya bakalım. X, Y ve Z birer gerçel sayı olmak üzere. X eksi Y eksi 4'müş, Y eksi Z 6'ymış. Bakalım bir yerlerde var mı bunlar? Şurada bir x eksi y yakaladım ben. O zaman buraya eksi 4 koyabiliriz. Şurası eksi 4. Z eksi y, burayı eksiyle çarparsam z eksi y eşittir eksi 6 olur. Burası eksi 6. Z eksi x elimizde yok ama elde edebiliriz gibi duruyor. Taraf tarafa topladığımda bunlar birbirini götürür. X eksi z eşittir 2 olur. Eksiyle çarparsam z eksi x eşittir de eksi 2 olur. O zaman burası da eksi 2. Yani ne oldu? Mutlak değer içerisinde eksi 2 eksi. Mutlak değer içerisinde eksi 6 bölü eksi 4. Bunlar artı oldu. Bu dışarıya 2 diye çıktı. Burada eksi var. 6 bölü 4 de dışarıya 6 bölü 4 diye çıktı. Hatta bu sadeleşip 3 bölü 2 olur değil mi? 2'ye bölersek. Bunda bunu çarptık. 4, 3 çıkardık. 1 bölü 2 elde ettik. Doğru cevap A şıkkı olur. Altıncı soru B sıfırdan farklı olmak üzere. Mutlak değer a eksi 2b ifadesinin en küçük değeri için. En küçük değer her zaman mutlak değerli bir ifade 0 olabilir. Şöyle düşünün. A eksi 2b eşittir 0 olur. Yani mutlak değerin içi 0 olur. Bunu karşıya atarsak a dediğimizde 2b'ye eşit olur. O zaman a'nın yerine 2b yazarsak burada ve burada. Ne oldu? 3 çarpı 2b artı b bölü 2b eksi b. Yukarısı bakın 6b artı 1b'den 7b.
2b'den 1b çıkarsa burası b. B'ler sadeleştiğinde burası 7 olur. 7. soruya bakalım. X gerçel sayısı için ifadesinin alabileceği en küçük değer. Bu tarz sorularda mutlak değerin içleri sıfıra eşitlenir. 2x eksi 1'i sıfıra eşitlediğimizde 2x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 2. Ya x'e 1 bölü 2 vereceğiz ya da burayı sıfıra eşitleyelim. 3x eksi 4 eşittir 0, 3x eşittir 4, x eşittir 4 bölü 3 ya da x'e 4 bölü 3 vereceğiz. Hangisinin sonucunda daha küçük geliyorsa cevap odur diyeceğiz. Bakalım x eşittir 1 bölü 2 için. Zaten birincisinde 1 bölü 2 verirseniz içi 0 olacak. Tamam mı? Burası sıfırlandı. Burayla işiniz yok. Diğer tarafa bakalım. 3 çarpı 1 bölü 2 eksi 4. Ne yapar? 3 bölü 2 eksi, bunun da altına 1 yazıp 2 ile genişletirsek ne oldu burası? 8 bölü 2 yani eksi 5 bölü 2, o da dışarıya 5 bölü 2 diye çıktı. Bakalım. Diğerine geçtik. 4 bölü 3 için. 2 çarpı 4 bölü 3 eksi 1. İkincisine yazdığımızda sıfırlanacak arkadaşlar. Bunu siz de görebilirsiniz. Bunlar gitti. 4 eksi 4'ten burası 0 gitti yani. Peki bunu 3 ile genişletelim. Burası ne oldu? 8 bölü 3 eksi 3 bölü 3'ten 5 bölü 3 oldu. Dışarıya da 5 bölü 3 diye çıktı. 5 bölü 2 mi daha küçük? 5 bölü 3 mü? Tabii ki 5 bölü 3 daha küçük olduğu için cevabımız 5 bölü 3 olur. 8. soruya bakalım. X bir tam sayı, x'e bir tam sayı demişse ve bir eşitsizlik aralığı verilmişse artık değer vereceksiniz anlamına gelir. İfadesinin alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı. Peki en büyük yapmak çok zor değil. 6'dan küçük ya 5 vereceğiz ya da eksi 8'den büyük eksi 7 vereceğiz. 5 verirsek 3 çarpı 5 15, 10 çıktı 5. Ama eksi 7 verirsek 3 çarpı eksi 7 eksi 10, aman Allah'ım mutlak değerin içerisinde çok küçük gibi eksi 21, eksi 10, eksi 31 ama mutlak değerin dışına çıktığında 31 gayet de büyük. En büyük değerimizi yakaladık 31. En küçük değeri bulmaya çalışalım. En küçük değer sıfıra yakın bir şey olması lazım. Mutlak değer çünkü negatif olamaz. Ya sıfır ya da pozitif olacak. Peki sıfır yapamıyoruz. X'e bir tam sayı vereceğiz. 2, 3, 3 verirsek 9 eksi 10'dan mutlak değerin içerisinde eksi 1 dışarıya 1 çıktı. 0 yapamıyorum ama minimum 1 yapabildim. İkisinin toplamı da buradan 32 olur. Doğru cevap C şıkkı. 9'a bakalım. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? İçerisi, bakın şöyle kapatayım. İçerisi ne olursa dışarı 7 diye çıkar. Ya 7 mutlak değer 7 dışarı 7 diye çıkar ya da mutlak değer eksi 7 dışarı 7 diye çıkar. O zaman içerisi yani 2x artı 3 ya 7 olmalı ya da 2x artı 3 eksi 7 olmalı. Karşıya attık 2x eşittir 4, x eşittir 2. Karşıya attık 2x eşittir eksi 10, x eşittir eksi 5 oldu. O zaman çözüm kümesi 2 ve eksi 5'ten oluşacak.
Evet, D şıkkı. 10. soru. Şeklinde verilen denklemlerden hangilerinin çözüm kümesi en çok bir elemanlıdır? Bir eleman. Mesela sıfıra eşitlemelerde direkt içerisi x artı 2 eşittir 0, x eşittir eksi 2 direkt bir elemanlı çıkıyor burası. Peki buna bakalım. Mutlak değer x eşittir eksi 1. Bir mutlak değer eksi 1 eşit olamaz. Buradan çözüm kümesi boş küme olur. Yani 0 elemanlıdır çözüm kümesi. En çok bir eleman demek 1 ve 1'den az elemanlı demek. Yani bu ikisini de alabilirim şu anda. Ama bu olmaz. Burası x artı 3 eşittir 2 ve x artı 3 eşittir eksi 2 diye iki değer var. Karşıya atınca bakın buradan x eşittir eksi 1. Buradan da x eşittir eksi 5 gibi iki tane değer geliyor. Çözüm kümesi iki elemanlı oluyor. Yani 1'i alamayız. 2, 3 olacak. Doğru cevap E şıkkı. 11. sorudayız. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şu içerisi ya 8 olmalı ya eksi 8 diye iki tane denklem kuralım. Ya 8'sin ya da eksi 8. Karşıya alalım. X artı 2 eşittir 13. Karşıya alalım. Mutlak değer x artı 2 eşittir eksi 3. Mutlak değerli bir sayı ifade eksili bir sayı eşit olamaz. Buradan bir çözüm gelemez. Unutmayın. Fakat buradan devam eder. X artı 2 eşittir ya 13'tür ya da x artı 2 eşittir eksi 13'tür. Buradan x eşittir 11. Buradan x eşittir eksi 15. Çözüm kümemizde 11 ve eksi 15 olacak. Evet, doğru cevap C şıkkı. Geldik 12. soruya. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar mutlak değerin içerisinde bunu hatırlatayım. İki ifade çarpılıyorsa kural gereği biz bunları ayrı ayrı mutlak değerlerin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Burada mesela eksi 1 çarpı x ya bu mutlak değerin içerisinde. Bunu mutlak değer eksi 1 çarpı mutlak değer x diye yazabilirsin. Eksi 1 dışarıya 1 diye çıkar. Bir tane mutlak değer x olur. Bunu da yazmayı unutmayalım. Bir tane mutlak değer x burada var. Arada artı var. Benzer şekilde bunu da 4 çarpı mutlak değer x diye yazarsan 4 mutlak değer x oldu. Arada eksi var. Bunu da mutlak değer eksi 2 çarpı mutlak değer x diye yazarsak mutlak değer eksi 2 dışarı 2 diye çıkar. 2 mutlak değer x oldu eşittir 24. Yani bir tane mutlak değer x. Bir de burada var 2. 4 de burada var 6. 6 mutlak değer x'ten 2 mutlak değer x çıkarsa 4 mutlak değer x kalır eşittir 24. Her tarafı 4'e bölelim. O zaman mutlak değer x eşittir 6. O zaman x eşittir ya eksi 6 ya da 6'dır dedik. X değerlerinin çarpımı sorulmuş. Bu ikisini çarparsak da eksi 36 elde ederiz. Doğru cevap C şıkkı. 13. sorudayız. Yukarıda verilen haritada Türkiye'nin 5 farklı ilinde belirli bir gündeki en yüksek ve en düşük sıcaklıkların santigrat cinsinden eşiti verilmiştir. Örneğin İzmir'deki en yüksek sıcaklık 4, en düşük sıcaklık 1. Burada 4/1 diye gösteriminin ne manaya geldiğini söylüyor. Buna göre bu 5 ilden herhangi diyor ki 5 ilden hangisinin belirtilen günlerdeki en yüksek ve en düşük sıcaklıkları arasındaki farkın Mutlak değeri en fazladır. Hangisinin en yüksek ve en düşük sıcaklık arasındaki farkın mutlak değeri? Tamam, bu ikisi arasındaki farkın mutlak değeri 3 olur. Bu ikisi arasındaki farkın yani eksi 3 eksi eksi 10'un mutlak değeri eksi 3 artı 10 7, 7 oldu arkadaşlar burası. Eksi 2 eksi eksi 5 farkın mutlak değeri eksi eksiden artı oldu. Eksi 2 artı 5 3 oldu arkadaşlar burası. 6 eksi eksi 4 yaptık. O zaman artı oldu. 10 oldu burası. Oo, bayağı büyük çıktı. 2 eksi eksi 2'den bu da 4 oldu arkadaşlar. Peki hangisi en fazla? Trabzon. O zaman doğru cevap E şıkkı. 14. sorudayız. Mutlak değer konusunu işleyen Cemal öğretmen tahtaya yukarıdaki gibi bir soru yazıp öğrencilerden bu soruyu cevaplamalarını istemiştir. Diyor ki eşitliğini sağlayan x gerçek sayıların alabileceği değerler toplamı. Bir yapmaya çalışalım. Mavi görünüyor mu burada? Mavi pek görünmüyor olabilir. Bir de kırmızı deneyeyim. Kırmızı daha iyi görünüyor. 2x eksi 8 eşittir ya a'dır ya da 2x eksi 8 eşittir eksi a'dır. Ama a pozitifse böyle yapabiliriz. A negatifse anında çözüm kümesi 0 olur. Onu da şuraya yazalım. 2x eksi 8 eşittir mutlak değerce a durumunda eğer a sıfırdan küçükse çözüm kümesi boş küme. Çözüm mözüm yok. Peki devam ettiğimizde burada 2x eşittir a artı 8. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir a artı 8 bölü 2. Buradan devam ettiğimizde eksi a artı 8. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir eksi a artı 8 bölü 2. Peki alabileceği değerlerin toplamı demişti. Bu ikisini toplamak istersek şuraya yazalım. A artı 8 ortak payda 2. Eksi a artı 8 a'lar gitti. 16 bölü 2'den 8 çıktı arkadaşlar. Bakalım. Diyor ki hangi öğrencilerin verdiği cevap doğrudur? Diyor ki Ayşe a küçük 0 ise denklemin çözüm kümesi boş küme olur. Gayet de doğru söylüyor. A eşittir 0 ise A 0 ise hemen olduğu gibi onu konuşmadık bakın. Berna'yı tebrik edelim. Biz düşünmedik. O düşünmüş. Unutabiliyoruz bazen. Eşittir 0 ise hemen 2x eşittir 8, x eşittir 4 olur. Evet, bu da doğru. A büyük 0 ise onu çözdük. Cevabı 8 olur. Evet, onu çözdük arkadaşlar. Hangilerinin verdiği cevap doğru? Hepsinin verdiği cevap doğrudur deriz. E şıkkı oluyor. Test 1'i bitirdik. Test 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.